Termihim bihice, termihim bihice diye ne yapacağız? Sadece mimi tutup bihica diye okuyacağız. Veya şurası Rabbehum bihim, Rabbehum bihim diye mimi tutarak okuyacağız. Şimdi arkadaşlar B ve mimden hariç geri kalan 26 harfe uğrarsa mimi sakin, üçüncü hali budur. Yani mimi sakin B ve mimden başka bir harfe uğrarsa izhar olur. Arkadaşlar bakın demin izharı biz nunun izharı olarak görmüştük. Yani nundan sonra gelen 6 tane harfle alakalıydı. Bakın bir izhar da öğrenmiş olduk. Nedir? Mimin izharı. Mimin izharını öğreneceğiz arkadaşlar. Eğer mim de B ve mim haricindeki diğer harflere uğrarsa mimin izharını yapacağız. Mimi tutmayacağız. Sekte yapmayacağız. Nun gibi, nunun izharı gibi mimin beyniye sıfatını vererek karıştırmadan, idgam etmeden okuyacağız. Mesela şurayı okuyorum. Hüm fihi. Bakın hüm fihi. Tutma yapmıyorum. Hüm fihi. Sekte yapmıyorum. Hüm fihi. Hüm fihi. Bakın şurayı yapıyorum. Lekum dinukum. Lekum dinukum. Tutma yapmıyorum. Sekte yapmıyorum. Direkt olarak arkadaşlar izhar bir şekilde arasını ayırarak yani mimin mahrecini, sıfatlarını ne yapmıyorum? Dala katmadan izhar yaparak okuyorum. Mesela kulubuhum ve izâ, kulubuhum ve izâ gibi okuyorum arkadaşlar. Mim ile B haricindeki diğer 26 harfe uğrarsa mimin izharı olur diyelim arkadaşlar. Şimdi son olarak en zorlarından belki bir tanesidir. Arkadaşlar bakın bu harfleri ezberlerken de bakın en baştan beri
Ya Bilal'la kafayı yiyeceğim ha. Ya.
arkadaşlar mikrofonlarınızı misiniz? Bakın nun ve tenvinle alakalı bakın 6 tane izhar harfimiz var.
Evet.
6. Bir tane iklap harfimiz var. 7 oldu. 4 tane idgam me'al gunne harfimiz var. 11 oldu. 2 tane de idgam me'al gunne harfimiz var. 13 oldu. Yani 28 harfin 13'ünü kullandık arkadaşlar. Geriye ne kaldı? 15 tane harfimiz kaldı.
Peki bu 15 harfi de nerede kullanıyoruz? Bu 15 harfi de ihfa. Arkadaşlar bir de ihva diyoruz. İhva, ihva değil, ihfa. Fa ile olacak. Ona da dikkat edelim inşallah. Bu harfleri 15 tanedir. Tabii bunları ezberlemenize gerek yok. Eğer bundan önce olanları, bundan önce olan 13 tanesi nerede kullanıldığını öğrenirseniz geri kalan bunların tamamının ihfa harfleri olduğunu zaten rahatlıkla ortaya çıkarmış.
Ekrem hocam. Ekrem hocam, sesim geliyor mu? Hocam sesim geliyor mu?
İli tam ise sesiniz geliyor.
Tamam. Murat hocam ben. Şeye gel. Mikrofonu açık olana gel. Mut tuşuna basacağım. O sesini kes. O haberi yok herhalde.
Tamam, o mikrofon açık kim? Şu an
Onu bir tespit etti hocam sana zahmet.
göremiyorum ama bir bakayım hocam. Şimdi arkadaşlar çok olunca ben tabii teker teker bakamıyorum ama arkadaşlar herkes...
Faruk Onat hocam.
Efendim?
Faruk Onat diye birinin açık sadece herhalde.
Mavi konu. Onu şimdi bulmak mesele tabii burada. Yani o arkadaş kendisi inşallah mikrofonunu kıssın da. Yani ben bulamadım şimdi köşeden. Şimdi arkadaşlar ihfaya konsantre olalım. Bu hakikaten yapılması zor olan, kolay kolay yapılmayan bir kuralımızdır. Şimdi önce kendisini bir tanıyalım ihfa. Her ne zaman ki tenvin yahut nunu sakinden sonra o 15 tane harften biri gelirse ihfa olur. İhfanın tarifi. Bakın ihfa izhar ve idgam arası. Yani izhar yapmayacağız. Nunu tamamen ne yapmayacağız? İzhar gibi ayırmayacağız. İdgam yapmayacağız. Yani nun sesini kendisinden sonra gelen harfe katmayacağız. Yani şeddeleme olayını yapmayacağız. Arası bir haldir. Haletun beynel izhari vel idgami diye bir tanımda başlangıcında böyle arkadaşlar. Gunnenin kalmasıyla yani genizde bir ses olacak mutlaka. İhfa yaparken genizde, gunnede bir ses olacak. Şeddeden de uzak olacak. Yani biz bu harfleri şeddeleme yapmayacağız. Ama nunu ne yapacağız? Genize vermek suretiyle ve bir elif miktarı da üzerinde tutmak suretiyle ihfamızı yapacağız. Peki. Nun sesi hafif gunne ile genizden ağza verilir. Fakat ne gunnede olduğu gibi yani şeddelemede olduğu gibi ses genizde tutulur. Ne de izharda olduğu gibi ayrı ayrı okunur. Ağız bir miktar açılıp dil alt dişlere yaslanılır ve diş arkasından iki nun sesi gibi ses verilir. Şimdi bunu tabii tanımdan biraz anlamanız zor. Sadece eğer ki benim sesimi net alabilirseniz benim sesimi kulağınıza alacaksınız arkadaşlar. Bakın Şimdi iyi bakıyorsunuz. Bakıyoruz şimdi bakın. An salatihimi yapıyoruz. Baktık sakin nun gelmiş. Peşine sad gelmiş. Sad. Sad harfi ne olduğunu hemen çözümlememiz lazım. Önce sad harfinin ihfa harflerinden olduğunu bileceğiz. Şimdi şöyle yapmıyoruz. Bir, an salatihim diyerek izhar şeklinde okumuyoruz. Bu bir. As salatihim idgam yaparak yani şeddeleyerek okumuyoruz. Bu iki. Ne yapıyoruz? An, bakın bu sesi alın. Kulağınıza bu sesi alın ve siz de kendiniz yapın arkadaşlar. An, an, bakın. Eğer nunu tam idgamlı şekilde okursanız burnunuzu sıktığınız anda sesiniz kesilir. Şu şekilde. An, an, bakın burnumu sıktığım anda ses gidiyorsa ihfayı yapamıyorsunuz demektir. Oysa nasıl olması lazım? Hafiften genize vermek lazım. An, bakın genize verdiğimin de göstergesi nedir? Burnumu sıkıp bıraktığımda ne oluyor arkadaşlar? Ses tonunda bir değişiklik oluyor. İşte bunu yakalamanız lazım. An salatihim. Bir elif miktarı tutacağız tabii üstünde. Arkadaşlar bu idgam melgunnenin vav ve y'lerle alakalı olanı ve ihfayı mutlaka çalışın. Yani çalışmadan bunu yapamazsınız. Kendinizi mutlaka dinlettirin arkadaşlar. Yani bir hoca arkadaştan, bir arkadaşınızda kim olursa olsun bu işi bilene mutlaka kendinizi dinlettirin. Bakın o sesi bir daha veriyorum. An salatihim. Geçiyoruz buna. Fethun qarib, fethun qarib, ganiyyun kerim, ganiyyun kerim. Men kâne, men kâne ve mâ enfektum, ve mâ enfektum. Men zalle. Tabi Kur'an-ı Kerim'de bunları okurken yani göre göre, göre göre zaten hemen kendisinden beyin otomatik olarak algılayacak arkadaşlar. Acaba bu dat harfi, ihfa harfi miydi, idgam melgunne miydi falan düşünmeyeceksiniz. Okuya okuya inşallah bunu ne yapacağız arkadaşlar? Biz beynimize oturtmuş olacağız. Arkadaşlar idgam mütecaniseyn ile idgam mütekaribeyn var. Bu da eğer okuduğumuz yerde çıkarsa Hoca Efendi sorabilir. Bunu da hemen hızlı bir şekilde isterseniz anlatayım.
İdgamın mütecaniseyn. Her ne zaman ki mahreçleri bir olup çıkış yerleri bir olacak, sıfatları başka olacak. Harflerin sıfatları var arkadaşlar. İnşallah bir gün onları da işleyeceğiz. Sıfatları başka olan harfler, birincisi cezimli, ikincisi harekeli orala gelirse idgam-ı mütecaniseyn olur. Bakın mahreçleri bir olacak, sıfatları başka olacak. Biz buna ne diyoruz? Mütecaniseyn harfleri diyoruz. Bunlar da üç kısma ayrılıyor arkadaşlar. T, dal, ba. Bakın bunların üçü de çıktığı yer aynı. S, zal, va. B, mim. B, mim. Üçü de mahreçleri bir ama bunların hepsinin tabi sıfatları hep farklı farklı. İşte mahreçleri bir, sıfatları farklı farklı olan harfler. Şu harfler. Birincisi cezimli. İkincisi harekeli bir şekilde gelirse ne yaparız? Şeddelemek suretiyle birincisini ikincisine katarız. Hemen örneklerde görelim arkadaşlar. Şöyle okumayız burayı arkadaşlar. Galet taifetun, galet taifetun diye okumayız artık. Ne yapacağız? Biz bileceğiz ki T ile ta harfi, T ile ta harfi aynı mahreçten olduğunu bileceğiz. Birincisi cezimli, ikincisi harekeli olduğuna göre biz birincisini kaldırıp ikincisini şeddeliyoruz. Galet taifetun, galet taifetun. Bakın T ortadan tamamen kalkıyor arkadaşlar. Mesela Kafirun suresinde abed tüm diye yazıyor. Normalde burayı kalkale yapmamız gerekiyor. Abed tüm, abed. Şimdi içeri girer misin? Hayır, sonra. Abed tüm. Bakın kalkale yapmayacağız. Ne yapacağız arkadaşlar? Dal harfi ile ta harfi bakıyoruz. İkisi de aynı mahreçten çıkan harflerdir. Birincinin sıralama önemli değil arkadaşlar. Yani T'nin önünde gelmesi veya D'nin önünde gelmesi falan onlar önemli değil burada. Ne yapıyoruz? D'yi tamamen kaldırıyoruz. T'yi şeddeliyoruz arkadaşlar. Abedtüm, abedtüm, abedtüm gibi. Kad tebeyyene nasıl okuyacağız? Kad tebeyyene, kad tebeyyene. Hel yes zalike. Bakın S ile Z bakıyoruz. Birincisi cezimli, ikincisi harekeli. Hel yezzalike. Bunun başında hel var Kur'an'da.
Yel, özür diliyorum. Yelhezzalike, yelhezzalike. S'yi tamamen kaldırıp Z'yi şeddeliyoruz. Şu ilk ikisinde S'nin önde gelmesi veya Z'nin önde gelmesi bunlar hiç fark etmez. Hangisi önde olursa olsun, hangisi sonra gelirse gelsin şeddeleme olayını yapabiliyoruz. Üçüncüsüyle alakalı bir kural var. Mesela şu arkadaşlar, irkeb ma'na. Kur'an'da zaten bir yer var. Onun da altına idgam yazar arkadaşlar. Tam olarak sure aklıma gelmedi. Yusuf suresi olabilir. İrkeb ma'ne yazar. Nasıl okuyacağız? B'yi kaldırıp mimi şeddeleyeceğiz. İrkemme. Bu baştaki i de arızı kesri olduğu için ra'yı kalın okuyacağız. İrkemme ma'ne. İrkem ma'ne. B'yi kaldırıp mimi şeddeliyoruz. Arkadaşlar bu idgam mütecanis olması için üçüncü maddenin B'nin önce mimin sonra gelmesi şarttır arkadaşlar. Bu zaten Kur'an-ı Kerim'de bir yerde olduğunu söyleyeyim size. Bu kelimede yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü tersi olsaydı önce mim sonra B gelseydi ne olacaktı? Mimin üç halinden ikincisi olan ihfai şefevi olacaktı. Ama idgam-ı mütecaniseyn olması için B'nin önce mimin son olması gerekmektedir arkadaşlar. Şurada nakıs idgamla alakalı bir şey var. Oralara tam idgam, nakıs idgamla alakalı olduğu için şu an hiç kafanızı oralarla karıştırmayacağım arkadaşlar. Sınavda zaten hocamız burası nakıs idgam, tam idgam sormaz. Ama bunlar gelirse sorabilir. Şu an dursun bunlar arkadaşlar. İdgam-ı mütecaniseyn, şu harfleri unutmuyoruz. Bir de idgam-ı mütekaribeyn. Bakın o da her ne zaman mütekarip, garip yakınlık demek. Yani mahreci veyahut sıfat yakınlığı olan. Tanımlarda mesela her ne zamanki mahrecinde veyahut sıfatında yakınlığı olan. Bakın yakınlık, garip, karube, kurban, karube, akraba bu kelimelerden geliyor. Bu yakınlık gördüğünüz mü idgam mütekaribeyndir. Hemen yapıştırabilirsiniz. Her ne zamanki mahrecinde yahut sıfatında yakınlığı olan harfler, birincisi cezimli, ikincisi harekeli olarak gelirse idgam-ı mütekaribeyn olur. Bakıyoruz. Kaf ile kef harfi. Bunlar nedir? K, K mahreçleri dilin en arka kısmı olduğu için mahreçleri birbirine yakındır. Veya la ile ra nedir? Mahreçleri veya sıfatları birbirine yakın oldukları için, sıfatları da yakın olduğu için arkadaşlar idgam-ı mütekaribeyn kuralını uygulayacağız. Yalnız İdgam-ı mütekaribeynde kaf harfi kef harfinden önce olması lazım. Bakın bu şart. Lam harfi de ra harfinden önce gelmesi şarttır. Bunların zaten örnekleri böyle. Kur'an-ı Kerim'de şu örnekleri zaten aşina olduğunuz bu Kur'an'da geldiğinde zaten hemen çözmüş olacaksınız. Böyle olmadığı zaman idgam yapılmadan okunur zaten. Mesela Kul Rabbi. Bakıyoruz. L harfi, lam harfi Ra'dan önce gelmesi şarttır. Lam harfi Ra'dan önce mi gelmiş arkadaşlar? Evet. Bakıyoruz. Bunlar idgam-ı mütekaribeyn harflerinden olduğu için lamı kaldırıyoruz. Ra'yı ne yapıyoruz? Direkt olarak şeddeliyoruz. Kur Rabbı, Kur Rabbı, Kur Rabbi veya fark etmez. Ne yapıyoruz? Lam tamamen ortadan kalkıyor. Bakıyoruz. Bel rafa'ahum. Bakıyoruz lam ra'dan hakikaten önce gelmiş. Ne yapıyoruz? Lamı kaldırıyoruz. Ra'yı şeddeliyoruz. Ber rafa'ahu, ber rafa'ahu. Şimdi şuraya bakıyoruz. Elem nehluku. Bakın kaf keften önce gelmiş. Doğru mu? Önce kaf olması gerekiyor. Keften önce gelmesi lazım. Bakıyoruz kaf harfi keften hakikaten önce gelmiş. Cezimli şekilde gelmiş. Kef de harekeli bir şekilde gelmiş. Ne yapıyoruz? Kafı kaldırıp kefi tamamen şeddeliyoruz. Elem nehlukkum, nehlukkum, nehlukkum. Bakın burada da nakıs idgam, tam idgam mevzusu vardır. Ona da girmiyorum arkadaşlar. Bunlar inşallah idgamları bir dahaki geçişimizde idgamları daha teferruatıyla beraber işleyeceğimizi söyleyelim arkadaşlar. Bu idgam-ı şemsiyle izhar-ı kameriye kaldı. Bunları zaten okursanız rahatlıkla anlayabileceğiniz için ben şimdi oraya hiç girmeyeceğim arkadaşlar. Sadece şunu yapalım.